6 Şubat 2023'teki büyük depremlerin yıl dönümünde basın açıklaması yapan Bodrum'daki mimar ve mühendisler, Bodrum'da acilen yapı stoğu envanteri çıkarılmalı ve tüm binaların deprem güvenliği belirlenmeli çağrısı yaptı. Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği, Bodrum İlçe Koordinasyon Kurulu ve Bodrum Kent Konseyi çağrısıyla Bodrum Belediye Meydanı'nda bir araya gelen mimar, mühendislerle sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve vatandaşlar, "Deprem değil, denetimsizlik, ihmal öldürür" yazılı pankart açtılar. 6 Şubat depremlerinde yaşamlarını yitirenler için bir dakikalık saygı duruşunun ardından basın açıklaması okundu. Açıklamayı okuyan İnşaat Mühendisleri Odası Bodrum temsilcisi Metin Soylu şunları dile getirdi.
Şubat 2023 tarihinde Kahramanmaraş merkezli depremlerde 53 bin yurttaşımızı kaybettik. 40 bin bina yerle bir oldu. 11 ilde 14 milyon insanımız doğrudan etkilendi. 6 Şubat depremleri yalnızca o anı değil, yıllarca sürecek bir travmayı da beraberinde getirdi. Depremin ne zaman olacağını bilemeyiz. Ancak nerelerde olacağını biliyoruz. Depremin nerede gerçekleştiğinden çok sizin o anda nerede olduğunuz daha önemlidir. Ülkemiz topraklarının %96'sı, nüfusumuzun ise %98'i deprem riski altındadır. Hiçbir bölgemiz bu riskten tamamen uzak ve güvende değildir. Nitekim 6 Şubat'ta merkez üssü Kahramanmaraş olan deprem onlarca ilimizde yıkıma ve can kaybına yol açtı. Ne yazık ki bilimin ve mühendisliğin uyarılarına kulak tıkandığı, meslek odalarının görüşlerinin yok sayıldığı ve sorumluların hesap vermediği sürece yeni felaketler kapımızdadır. Merkezi ve yerel yönetimler esnetilemeyecek ve gevşetilemeyecek yasal düzenlemeler yapmak zorundadır. Etkili denetim mekanizmaları kurulmalı, bu süreçlere aykırı girişimlere ise hukuki ve cezai yaptırımlar uygulanmalıdır. Unutmayalım, deprem değil, denetimsizlik ve ihmal öldürür. Depremler sonrası yapılarımızda meydana gelen hasarların temel nedenleri zayıf zemin koşulları, yetersiz malzeme ve taşıyıcı sistem zafiyetleri, yapı düzensizlikleri, yıpranmışlık, bakımsızlık ve en önemlisi denetimsizlik ve ihmalkarlıktır.
Bodrum'da sonradan yapılan kaçak tadilatlar, imarsız alanlarda mühendislik hizmeti almamış denetimsiz yapılaşmalar hız kesmeden devam etmektedir. Merkezi ve yerel yönetimin bu konuda yeterli müdahalelerde bulunmaması ise riskleri daha da artırmaktadır. Bugün Bodrum'da iptaller düşüldükten sonra imar affından yararlanarak alınan kayıt belgesi sayısı 50 binden fazladır. İmar affından sonra yapılan kaçak yapılar ise bu rakamlara dahil değildir. Bu tür denetimsiz yapılar olası bir depremde yaşanacak yıkımın adeta davetiyesidir. Bodrum'da acilen yapı stok envanteri çıkarılmalı ve tüm binaların deprem güvenliği belirlenmelidir. Bu doğrultuda İnşaat Mühendisleri Odası Bodrum Temsilciliği ile Bodrum Belediyesi arasında 1 Ocak 2024 tarihinde yapılan protokol ne yazık ki Bodrum Belediyesi tarafından bugüne kadar hayata geçirilmemiştir. Bodrum tsunami'ye hazır mı? Ege Denizi dünyanın en sismik aktif bölgelerinden biridir. Bir haftadır Santorini adasının kuzeydoğusunda başlayan ve devam eden deprem fırtınası bu gerçeği bir kez daha gözler önüne sermektedir. Bodrum'un kıyı bölgelerinde zemin sıvılaşma riski taşıyan alanlardaki yapılar büyük bir deprem ve ardından gelebilecek tsunami'ye karşı hazır değildir. Yerel yönetimlerin bu risklere karşı acil bir afet planlaması, acil bir afet planı hazırlaması ve denetimlerini artırması hayati öneme sahiptir. Depremlerde can kaybını önlemenin tek yolu mühendislik ve mimarlık hizmetlerinin bilimsel ve teknik doğrular ışığında kamucu bir anlayışla uygulanmasıdır. Değerli basın emekçileri, değerli arkadaşlar, 6 Şubat depremlerinde hayatını kaybeden tüm yurttaşlarımızı bir kez daha saygıyla anıyoruz. Aynı ihmaller nedeniyle aynı acıları tekrar yaşamamak için kaybedecek tek bir günümüz bile olmadığını bir kez daha vurguluyoruz.
Bodrum Kent Konseyi Başkanı Gamze Türk Oğuzsa şu ifadeleri kullandı.
Yaklaşık 2-3 gün önce bir torba kanun geçti. Bu torba kanunun içerisinde yeni bir imar affı vardı. Hiç kimsenin haberi yok. Bu imar affı son anda torba kanunu içerisinden çıkartıldı. Ama bakalım bir sonraki dönem ne zaman tekrar karşımıza çıkacak. Bundan vazgeçmediğimiz sürece, bu imar aflarından vazgeçmediğimiz sürece, bilimsellikten uzak kaldığımız sürece, bilim insanlarının uyarılarını dikkate almadığımız sürece bu basın açıklamaları yapmaya devam edeceğiz korkarım. Teşekkür ederim.